Samimi Haber YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyorum. Bugün çok değerli bir konuğum var. Türk Kanser Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Burak Duruman karşımızda. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız ve bu imkanı sunduğunuz için ben teşekkür ediyorum.
Hocam aslında konuşulacak o kadar çok konu var ki biz ne yapıyoruz kendimize de bu kanser vakaları son dönemde bu kadar çok arttı. Hemen onunla başlamak isterim.
Kanser tabii korkmamız gereken bir hastalık ama hep biz kanserden korkmayalım, geç kalmaktan korkuyoruz diyoruz.
Hı hı.
Çünkü kanseri şöyle basitçe tanımlarsak esasında normal hücrelerimiz mağdur olduğumuz günlük şeylerden dolayı bozulması anlamına geliyor. Onun için bir kanser 8 ile 12 sene arasında oluşabiliyor. Hemen bir günde de olmuyor. Genetik etkiler bunun %2-3'ü kadar olabiliyor. Onun için her gün neye maruz kaldığımız bence en önemli konulardan bir tanesi kanserde.
Evet, alışkanlıklarımız öyle değil mi? Ama biz öyle bir yaşam tarzına büründük ki trafikti, ondan sonra yaşam şartlarıydı, ekonomi şartlardı.
Alışkanlık.
Ama bir yandan da kendimize iyi bakmıyoruz. Yani bu alıştığımız düzen mi dayatılıyor bize yoksa biz mi gerçekten bunu tercih ediyoruz? Burada gerçek ayrım nedir?
Maalesef teknolojinin getirdiği bu güzelliklerle işte asansörden başlayalım, arabadan devam edelim.
Hı hı.
Gerekli kadar yürümüyoruz, bir hareket etmiyoruz. Hareket etmeyince de birçok organımız yeterli durumda bize yeterli hizmeti veremiyor. Yani hani 10.000 adım atın diyoruz ya, o bir insan olmanın minimum gerekliliği.
Hı hı.
Bunu çok daha üzerinde yapmak lazım. Onun için kendi hayatımızı önemsememiz lazım ve spor birinci olarak bunu koymamız lazım. İkincisi, tabii neye çok maruz kalıyoruz? Hep bundan konuşuyoruz ya, maruz kaldığımız şey esasında en çok havaya maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Yani solunum yapıyoruz. Bu solunum ama ülkemizi, şehrimizi vesairemizi değiştirmek zor olduğu için diğer etkenlere daha çok önemsiyorum ben. Özellikle gıdamız, yani neyle besleniyoruz? Çünkü fabrikamıza aldığımız yakıtlarımız bunlardan ibaret. Üçüncü buradan sonra da geldiğimiz şey uyku. Bu da çok önemli. Maalesef Türk halkı birçok nedenden dolayı uyumuyor. Uyumayınca da Allah'ın bize bu bahşettiği vücutta tamir olmuyor. Çünkü onun için yapılmış. Onun için yiyeceklerimiz bence en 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 önemli konu. İnsan oğlu bana göre çok, bana göre değil zaten bilimsel bir şey. Çok yemek için bir varlık değil.
Hı hı.
Yani doğal hiç şişman hayvan görmezsiniz. Fil yalnızca büyüktür, o kadardır yani. Onun için biz doğru yaşayabilmemiz için ilk önce ne yapacağız? Onlara çalışacağız. Onlardan sonra da Hep en önemlisi yediklerimiz. Yani çocuklarınıza bir sabahleyin hani aman aç kalmasın evladım benim deyip bir poğaça veriyorsunuz ya, hani hiç bir iyilik yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Kötülük yapmış oluyoruz çocuğumuza. Böylelikle onun vücudu da bu gibi maddelere alışıyor. Onun vücudu, pankreası daha fazla başka şeyler üretiyor. O çocuk o zaman gidiyor saat 10'da uykusu geliyor. Niye uyudun diye bu çocuğa da kızamazsınız. Çünkü uyku gelir. Bu sefer öğretmenler, talebeler arasında problemler çıkıyor. Yani zihinde kalabilmemiz için doğru beslenmemiz lazım, doğru uyumamız lazım, doğru hareketleri yapmamız lazım. Bütün bunları yapıyoruz, yapıyoruz ama deseniz de çığ gibi gelen bir kanser vakaları da var. Yani kadınlarımızda işte 8 kadından bir tanesine meme kanseri, 5 kadınımız, 5 erkeğimizden bir tanesi prostat kanseri. Bunların taramaları da çok basit. Ve Türk Kanser Derneği ücretsiz olarak 81 ilimizde ayağınıza bu hizmeti getirerek, hani oraya gidin buraya gidin falan da demeden, bulduğu bütçeler tabii kapsamında, çünkü bize ücretli, halkımıza ücretsiz, bu taramaları yapmak için büyük uğraşlar veriyoruz.
Hı hı.
Ama gel görün ki bu uğraşların sonucunda %60 vatandaşımız da o veya bu nedenden dolayı bu randevularına kadar bile gidemiyorlar. Gitmedikleri zaman da tabii zaman geçiyor.
Hı hı.
3. 4. evreler başlıyor. Her şey çok daha travmatik boyuta geliyor. Bir önemli konu daha var. İşte mesela ben korkutmaları sevmem ama şurada korkabiliriz.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde benim bildiğim 870, bir verilere göre de 1100. Hadi 1100'ü kabul edelim. O kadar onkoloğumuz var. New York'un bir hastanesinde 16.000 tane var. Şimdi 1000 tane doktorun 500'ünü devlet, 500'ünü de özele ayırır isek, kanser hastalığı da multidisiplin dediğimiz çoklu doktorun, çoklu disiplinin bakması gereken bir şey. Bir kalp, bir böbrek hastalığı gibi değil.
Hı hı.
Yeterli zaman muhakkak verilmek zorunda. Menü kitabını açar gibi kemoterapi verip veya radyoterapi veremezsiniz bu hastalıkta. Onun için doktorun çok fazla ilgilenmesi lazım. Şimdi bu kadar az doktor olunca ister istemez az ilgilenmek zorundalar.
Hı hı.
Çünkü arkada başkaları da var. Onlara haksızlık oluyor. Bu nedenle taramalarımızı yapabilir isek zamanında işte o vahim sonuçlara gelmeden işlerimizi ve sağlığımızı daha çok kendi elimize alabiliriz. Bakın yaz geliyor. Hepimiz meme kanseri, prostat kanseri, o bu şunu konuşuyoruz. Kolon kanseri vesaire. Ama çığ gibi bir cilt kanseri geliyor.
Evet.
Ben 60 yaşındayım, biz çocukluğumuzda neler sürer yanardık diyeceğim. İntihar edersiniz bugün dersiniz ama güneşte o güneş değil, ozon da o ozon değil. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. Cilt kanseri maalesef yani çok zor da tedavi edilen bir şey. Onun için özellikle beyaz tenliysek, artık havalarımız ısındı. Kızıl saçlıysak, çillerimiz varsa bir kere güneşten her türlü korunacağız. Gözlük, şapka ve vesairelerle. Normal halkımız için de bunlar ve özellikle de krem sürerek bu işleri halletmemiz lazım. Bu yaz da bayağı bir kampanya içindeyiz.
Hı hı.
Bütün sahillerimizde gölge oyunu oynayalım mı diye bir kampanyamız olacak. Kremler dağıtacağız, gözlükler dağıtacağız. Bu konuda bütün vatandaşlarımızı işte Bodrum'undan Çeşmesi'ne, işte Konyaaltı plajından Antalya'nın birçok yerlerinde olacağız. Ve özel krem sistemleri bulmaya çalışıyoruz. Çünkü halkımız da haklı. Birkaç bin lirayı hafta sonu bir gidecek diye krem parası ödeyemiyor. Onun için hep beraber bu konulara da inşallah bu yaz daha fazla eğilmiş olacağız.
Hocam şöyle bir algı var ülkemizde. Ya bir hastalıktan çok fazla korkup araştırmalar yapıyoruz, olmayacak yerlere varabiliyoruz ki internette bütün işte teşhisi kendi kendimize koymaya çalışıyoruz ya da hiç hastaneye gitmiyoruz. Varsa bir takım belirtiler, bunların bile farkına varmıyoruz. Ama çok önemli bu kanser vakası ve varsa bir şeyler ters giden bir takım sorunlar varsa öncelikle bunu kişi nasıl görmeli, nasıl hissetmeli, ne varsa doktora gidip başvuru yapmalı, bende bir şeyler ters gidiyor demeli.
Vallahi tabii ilk önce Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her bireyin birer dahiliyecisi olması gerekir.
Hı hı.
Yani bizim şu anda işte ki kanunlarımızla ne deniyordu onlara, gittiğimiz aile sağlığı hekimlerimiz var.
Aile sağlığı.
Onlarla devamlı irtibat halinde olunması lazım.
Hı hı.
Çünkü her şey bir şeyin sinyalini verebilir. Yani tansiyonunuz normal olacak, işte buna göre de uykunuz normal olacak, böbrek fonksiyonlarınız normal olacak, tümör marklarınız normal olacak filan. Bunlar da basit kan testleriyle, tiroid özellikle Türkiye'de önemlidir. Bunlar basit kan testleriyle yapılır. Onun için bir birey birkaç senede bir normal olarak bir kan testi yaptırmasında bir zarar yoktur.
Hı hı.
Özellikle SGK'mız olduğu için bunu da ücretsiz olarak yapabiliyoruz. Bu testlerden sonra bakın internette araştırmanın ben doğru olduğunu zannetmiyorum ve insanlar yanlış bilgilere de ulaşıyorlar hastalıklarla ilgili.
Hı hı.
Onun için bunlara da gerek yok. Bir de beslenmeyle ilgili internette birçok şey söylüyorlar. Bunların da çoğu doğru ve çok doğru olmasına rağmen çok yanlış. Çünkü size iyi gelebilecek bir şey bize iyi gelmeyebilebilir. Mesela bakın zerdeçal, zerdeçal, zerdeçal.
Biz çok önemli bir şey ve evet kullanılıp tüketilmesi çok yararlı bir şey. Ama siz eğer bir kanser geçiriyorsanız, ince bağırsaklarınızda bir kanama varsa, başka bir hastalığınız varsa siz onu yerseniz kanamanız artar. Ve sonra bunu buluncaya kadar aylar geçer, problemler büyür. Onun için kafanıza göre lütfen interneti açtım. Aa, çok şeker bir tonton amcam anlatıyordu. Evet muhakkak bu sabah da zerdeçal yiyeyim diye güne başlayamazsınız. Keten tohumu da canınız çekti diye çatır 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 yiyemezsiniz. Keza bunların hepsi böyle. İşte defne yaprağına takıyorlar, defne yaprağı bitiyor, zeytin yaprağı başlıyor. Yani bunların her birinin kendine göre toksik özellikleri, kendine göre aldığınız ilaçlarla birleştiği zaman yaptığı sıkıntılar veya kendine göre tam sağlıklı değilseniz size zarar verecek yöntemleri var. Onun için lütfen yani kurumlarla çalışmayı halkımız öğrenmesi lazım. Yani hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın ben Türk Kanser Derneği'nin başkanıyım. Belirli hastaneleri ortak olmuşum zamanında, gençliğimde bu konularla ilgili. Bu işi ben çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Annem zerdeçal yemekten ölüyordu bana sormadan. Bir kan kanseri geçiriyoruz 35 senedir. Oradan duymuş ki benim annem bunu yapıyorsa artık herkes yapıyordur dedim. Her gün benden bir şey öğreniyor çünkü.
Evet.
Çok zor bulabildim kanamasını. Durdurabilmek için hala da durmadı, uğraşıyoruz. Onun için ama dikkat edin. Burası Türk Kanser Derneği. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının derneği. İster paranız olsun, ister paranız olmasın.
Hı hı.
Şimdi imkanı kısıtlı insanlar için var gücümüzle tabii biz burada debeleniyoruz ama imkanı kısıtlı olmayabilirsiniz de konunun uzmanı değilsinizdir. Açarsınız telefon, bizden öğrenebilirsiniz. Bizim diyetisyenlerimiz var, gönüllü çalışan, psikologlarımız var, gönüllü çalışan. Bu konularda bizden hizmet alabilirsiniz. Almalısınız da zaten. El ele olabilirsek, erken teşhisleri zamanında yapabilir isek ve sağlığımıza, gıdamıza dikkat edebilirsek, bir de güzel uyursak bir sıkıntımız olmaz.